Hücreler canlılığını devam ettirebilmek ve çoğalabilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Hücrelerde glikoz, yağ asidi, gliserol, amino asit gibi organik moleküllerin yapısındaki kimyasal bağ enerjisiyle A T P sentezlenmesine hücresel solunum denir. Arkadaşlar merhaba. Sorularla biyoloji çalışmalarına on ikinci sınıf biyoloji konularından hücresel solunum ile devam ediyoruz. İlk sorumuz hücresel solunum tepkimelerinin hücrenin hangi kısmında gerçekleştiğini hatırlamak için güzel bir soru. Aşağıda mitokondri organelinin yapısı şematize edilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? bir. İç zarın kıvrımlanmasıyla oluşan yapı krista olarak adlandırılır. iki. D N A ve R N A'nın bulunduğu kısım matrikstir. üç. Hücresel solunumun E T S tepkimeleri K'da, Krebs tepkimeleri ise L'de gerçekleşir. Arkadaşlar biliyorsunuz mitokondri ökaryot hücre yapısına sahip canlılarda oksijenli solunum tepkimelerinin gerçekleştiği organeldir. Oksijenli solunum yapabilen prokaryot hücre yapısına sahip canlılarda ise mezozom adı verilen hücre zarının kıvrımlanmış kısımlarında gerçekleşiyor oksijenli solunum tepkimeleri. Şimdi mitokondriye daha yakından bakalım. Mitokondri tıpkı bitkilerdeki kloroplast gibi çift katlı zara sahiptir. Dıştaki zar düz ve esnek, içteki zar ise kıvrımlıdır. Krista adı verilen bu zar prokaryotlardaki mezozom yapısına benzerlik gösterir arkadaşlar. Mitokondrinin iki zarının arasına zarlar arası boşluk, mitokondrinin içini dolduran sıvıya ise matriks adını veriyoruz. Krista ve matrikste solunum enzimleri yer alır demeyi de unutmayalım. Ayrıca arkadaşlar mitokondrinin kendine ait D N A, R N A ve ribozomları da vardır. Bu özellikler kas hücreleri gibi enerji ihtiyacının yüksek olduğu hücrelerde kendilerini eşleyebilmelerini sağlar. Şimdi arkadaşlar mitokondrinin görevi neydi? Oksijenli solunum yapmak. Peki bunu hangi basamaklar dahilinde gerçekleştirir? Şimdi ona bakalım. İlk basamak glikoliz evresi sitoplazmada meydana geliyor. Tüm canlılarda ortak bir evre olan glikoliz için görev yapan genlerin de tüm canlılarda ortak olduğunu burada hemen söyleyelim. İkinci evre asetil Co-A oluşumu. Bunu bazı kaynaklarda mitokondriye geçiş evresi olarak da görürüz arkadaşlar. Üçüncü basamak Krebs döngüsü nerede gerçekleşiyor? Matrikste. Sorudaki L ile gösterilen matriks oluyor. Son evre ise elektron taşıma sistemi yani E T S. Bu evre bize soruda K olarak gösterilen kristada gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi sorudaki bize verilen ifadelere bakalım. İç zarın kıvrımlanmasıyla oluşan yapı krista olarak adlandırılır. Doğru mu? Evet doğru. D N A ve R N A'nın bulunduğu sıvı kısım matrikstedir. Bu da doğru. Hücresel solunum E T S tepkimeleri K'da, kristada.
Krebs tepkimeleri ise L'de yani matrikste gerçekleşir. Evet, bu ifade de doğru. Dolayısıyla üç ifadeyi de doğru tespit ettik. Bizim doğru seçeneğimiz Edirne olmalı. Bu soru glikoliz evresi ile ilgili arkadaşlar. Glikolizle ilgili olarak aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Seçenekleri okumadan önce glikoliz bilgimizi bir tazeleyelim. Sitoplazmada gerçekleşen glikoliz evresi özetle glikozun üç karbonlu pirüvik asite kadar yıkılması tepkimelerinden oluşur. Arkadaşlar unutmayalım, glikoliz evresinde hem A T P harcanır hem de A T P üretilir. Önce glikozun aktifleştirilmesi için iki A T P harcanır. Sonra substrat düzeyinde fosforilasyonla dört A T P üretilir. Böylece net kazanç iki A T P'dir. Pirüvik asit oluşumu ile de glikoliz tamamlanır. Şimdi seçenekleri okuyalım. Tüm canlılarda hücre sitoplazmasında gerçekleşir. Evet, bu doğru. Reaksiyon sırasında kullanılan enzimler bütün canlılarda aynıdır. Bu da doğru. Glikoliz evresinin tüm canlılar için ortak bir evre olduğunu ve burada kullanılan enzimlerin ortak olduğunu ve bu enzimleri üretecek olan genlerin de ortak genler olduğunu bir kez daha yinelemiş olalım. Ceyhan seçeneğine geldik. Tepkimeler pirüvik asit oluşumuyla tamamlanır demiş. Evet, bu da doğru. Tepkimeler sırasında net A T P kazancı dörttür diyor Denizli seçeneği. Doğru mu? Hayır. dört molekül substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretiliyor. Ancak daha öncesinde glikozu kararsız hale getirmek ya da aktifleştirmek için iki A T P harcanıyor. Bu yüzden net kazanç iki A T P olmalı. Bu ifade yanlış bir ifade. Edirne seçeneğinde ne diyor? Sadece substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretilir. Evet, bu da doğru. Sadece substrat düzeyinde e, fosforilasyon görülüyor. Dolayısıyla bizim doğru seçeneğimiz Denizli olmalı. Edirne seçeneğinde adı geçen fosforilasyona bir açıklık getirelim. Fosforilasyon kabaca organik maddelere fosfat grubu eklenmesi olarak tarif edilebilir. Koparılmasına ise defosforilasyon adını veriyoruz. Fosforilasyon çeşitlerinden substrat düzeyinde fosforilasyonda enzimler yardımıyla çeşitli organik maddelerden ki bunlar substrat olur, ayrılan fosfatlar A D P'ye eklenir ve A T P sentezlenir. Oksidatif fosforilasyonda ise organik moleküllerden kopan yüksek enerjili elektronların E T S yani elektron taşıma sistemine, oradan da oksijene aktarılması sırasında kademeli olarak açığa çıkan enerjiden A T P sentezlenir. Arkadaşlar bu noktada kemosentez yapan canlılardan da bahsetmemiz gerekir. Biliyorsunuz inorganik maddelerin oksitlenmesinden elde ettikleri enerjiyle besin üretiyordu bu canlılar. İnorganik maddeleri oksitleyerek A T P üretmeleri nedeniyle Kemosentetik canlılar da aslında bir çeşit oksidatif fosforilasyon yapmaktadırlar. Başka bir fosforilasyon çeşidi ise fotofosforilasyon olup ışık enerjisi yardımıyla A T P üretilir. Ve buna da fotofosforilasyon denir. Hemen belirtelim. Kemofosforilasyon ve fotofosforilasyonla üretilen A T P'ler sadece besin üretiminde kullanılır. Böylece fosforilasyonu da hatırlamış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar yeni sorumuz da glikolizle ilgili. Hücresel solunumun glikoliz basamağında gerçekleşen olaylarla ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur? bir. Glikozun aktifleşmesi için iki A T P harcanır. iki. N A D molekülünün indirgenmesi gerçekleşir. üç. iki molekül pirüvat oluşur. Şimdi iki numaralı veride N A D molekülünden bahsediyor. Yani nikotinamid adenin dinükleotit moleküllerinden bahsediyor. Bu moleküller solunumda elektron taşıyan koenzimlerdir. Glikolizle ilgili bilgilerimizden bazılarını daha önceki sorulardan hatırlamıştık. Şimdi bunlara yeni bilgiler ekleyelim arkadaşlar. Hücresel solunumun bazı basamaklarında N A D molekülleri indirgenerek N A D H moleküllerine dönüşürler ve mitokondri kristasına aktarılırlar. Elektron taşıma sistemi aşamasına gelindiğinde bu moleküller sayesinde oksidatif fosforilasyonla A T P üretilir. Şimdi sorumuza geri dönelim ve bize verilen bilgileri kontrol edelim. Glikozun aktifleşmesi için iki A T P harcanır. Bunu biliyorduk zaten, bu doğru. N A D molekülünün indirgenmesi gerçekleşir. N A D molekülünün indirgenmesinden kasıt hidrojen tutmaları. Bu da doğru. üç. iki molekül pirüvat oluşur. Evet, glikolizin sonunda iki molekül pirüvik asit oluşuyordu. Bu da doğru. O zaman üçü de doğru. Edirne seçeneği doğru seçenek oluyor. Arkadaşlar bu soru ise oksijenli solunumun ikinci aşaması, yani Krebs döngüsüne hazırlık aşamasıyla ilgili. Krebs döngüsüne hazırlık aşamasında verilenlerden hangileri gözlenir? bir. üç karbonlu pirüvik asit, iki karbonlu asetil CoA'ya dönüşmesi. iki. Organik molekülün yapısına karbondioksitten gelen karbon atomu katılması. üç. üç molekül A D P'nin fosforilasyonu gerçekleşmesi gibi veriler bize verilmiş. Oksijenli solunum basamaklarını şu kenarda tutalım, hep gözümüzün önünde olsun. Glikoliz sonrasında neler oluyor ona bakalım şimdi. Glikoliz sonrasında ortamda yeterince oksijen varsa eğer üç karbonlu pirüvik asit iki karbonlu asetil CoA'ya dönüşerek mitokondri matriksine geçiş yapar. Asetil CoA oluşurken karbondioksit çıkışı da gözlenir. Şayet ortamda yeterince oksijen olmazsa mitokondriye geçiş olmaz. Şimdi bize verilen verilere tekrar bakalım. bir. üç karbonlu pirüvik asit iki karbonlu asetil CoA'ya dönüşmesi. Evet, bu gerçekleşiyor. Ortamda yeterince oksijen varlığı söz konusuysa buna evet diyelim. iki. Organik molekülün yapısına karbondioksitten gelen karbon atomu katılması.
Hayır, böyle bir şey olmaz. Aksine karbon çıkışı var. Yani karbondioksit çıkışı şeklinde karbon kaybı var. iki molekül üç karbon pirüvik asit, iki molekül iki karbonlu asetil CoA'ya dönüşüyor. Buna hayır diyeceğiz. üç. üç molekül A D P'nin fosforilasyonun gerçekleşmesi demiş. Bu aşamada fosforilasyon gerçekleşmiyor arkadaşlar. Buna da hayır dedik. Dolayısıyla yalnız bir olacak. Doğru seçenek Adana oluyor. Yeni sorumuz Krebs ile ilgili. Hücresel solunum Krebs döngüsü tepkimeleri aşağıda verildiği gibidir. Buna göre bir, iki ve üç için seçeneklerden hangisi doğru olur diye sorulmuş. Öncelikle oksijenli solunum tepkimelerinin basamaklarını açalım, kenarda dursun. Soruda tepkime çizimine baktığımızda tepkimelerin iki karbonlu bir bileşikle başladığını görüyoruz. Bu molekül asetil Co-A molekülü. Krebs döngüsü nerede gerçekleşiyordu? Matrikste. Bazı kaynaklarda Krebs döngüsüne sitrik asit döngüsü de denildiğini duymuşsunuzdur. Bunun nedeni döngünün oluşan ilk molekülü olmasıdır arkadaşlar. Krebs'in son bileşiği olan, yani dört karbonlu oksaloasetik asit ile iki karbonlu asetil Co-A birleşerek altı karbonlu sitrik asiti oluşturur. Krebs döngüsü içerisinde peş peşe sitrik asitten oksaloasetik asite doğru peş peşe bir dizi tepkime gerçekleşir. Bu tepkimeler sırasında dört molekül karbondioksit, altı molekül N A D H, iki molekül F A D H iki, iki molekül de A T P oluşur. Buradaki oluşan A T P'lerin de substrat düzeyinde fosforilasyonla oluştuğunu bilelim. Burada yeni bir oyuncuyu görüyoruz arkadaşlar. Yani F A D molekülü, F A D molekülleri de flavin adenin dinükleotit diye isimlendiriliyor. Tıpkı N A D molekülleri gibi enerji metabolizmasında elektron taşıyıcı bir koenzim olarak çalışırlar. Şimdi Krebs çemberine daha yakından bakacak olursak, çemberin ilk oluşan molekülü altı karbonlu sitrik asit. Sitrik asitin sonrasında gerçekleşen tepkimelerde altı karbonludan beş karbonluya, beş karbonludan dört karbonluya geçiş sırasında iki aşamada karbondioksit çıkışını görüyoruz. Dolayısıyla burada bir numaralı molekülün karbondioksit olduğunu söyleyebiliriz. Karbondioksit moleküllerinin çıkışı sırasında ve oksaloasetik asitin oluşumu sırasında yine üç farklı noktada N A D H moleküllerinin oluştuğunu görüyoruz ki bize verilen tepkime çiziminde iki numaralı moleküle denk geliyor bu. O zaman iki numaralı molekül N A D H molekülleri olsun. Ve son olarak da dört karbonlu bileşikler arasında görülen bir tepkime sırasında F A D H iki moleküllerinin oluştuğunu görüyoruz ki üç numaralı Molekülün adı da F A D H iki olsun. Arkadaşlar, Krebs tepkimeleri içerisinde oluşan bu N A D H, F A D H iki molekülleri E T S'ye aktarılırlar ve orada E T S aracılığıyla oksidatif fosforilasyonla A T P üretilmesi gerçekleşir. Sonuç olarak bir numaralı molekül karbondioksit, iki N A D H, üç F A D H iki olarak tespit etmiştik. Dolayısıyla bizim doğru seçeneğimiz Adana olmalıdır. Yeni sorumuzda oksijenli solunumun dördüncü evresi olan E T S ile ilgili. Oksijenli solunumda E T S'nin çalışma mekanizması ile ilgili aşağıdaki şema verilmiştir. Şekil incelendiğinde yorumlardan hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Şimdi yorumları okumadan önce E T S'yi yani elektron taşıma sistemini bir hatırlayalım arkadaşlar. Daha önceki aşamalarda oluşan N A D H ve F A D H iki molekülleri aldıkları hidrojenleri E T S elemanlarına devrederler. E T S'de bir dizi indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri ile elektronlar enerjilerini A T P moleküllerine aktarırlar. E T S'de enerjinin üretilmesini uyarılmış elektronların enerjilerini kademe kademe A T P moleküllerine devretmesi şeklinde özetleyebiliriz arkadaşlar. Elektron taşıma sisteminin elemanlarına baktığımızda bu elemanların elektron alma isteği yani elektronegatiflik açısından en az olandan en çok olana doğru sıralandığını görüyoruz. E T S'nin sonunda ise enerjilerini kaybetmiş elektronlar oksijen tarafından tutulurlar. E T S başında tuttukları elektron ve protonları E T S'ye devreden koenzimler ise yani N A D ve F A D molekülleri ise tekrar artık kullanılabilir hale gelirler. Şimdi yorumlara bakalım. bir. Organik besinden ayrılan hidrojenler N A D koenzimi yardımıyla E T S'ye aktarılır. Evet, bu doğru. E T S'nin başında meydana geliyor bu durum. iki. Oksijen elektronegatif bir elementtir. Evet, son aşamada, E T S'nin son aşamasında elektron ve protonları e, tutarak suyun oluşumuna yardımcı olur. Bu ifade de doğru. üç. Elektronlar E T S üzerinde ilerlerken yüksek enerji düzeyinden düşük enerji düzeyine doğru iner denilmiş. Doğrudur. Çünkü E T S elemanları arasında elektronların birinden diğerine devredilmesi sırasında indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleriyle açığa çıkan enerji A T P sentaz enzimi yardımıyla A T P'ye dönüştürülür. Yani A T P sentezi gerçekleştirilir. O zaman bu ifade de doğru.
Üç ifadenin de doğru olduğunu görüyoruz. Doğru seçeneğimiz Edirne oluyor. Arkadaşlar bu soru ise fosforilasyonda elektron taşıma sisteminin rolüne açıklık getiren kemiozmotik hipotez söz konusu. Aşağıda krista üzerinde yer alan E T S elemanları ve A T P sentaz enzimi şematize edilmiştir. Şekil incelendiğinde verilenlerden hangisi doğru olur diye sorulmuş. Şimdi bu verilere bakmadan önce E T S'de kemiozmotik açıklamayı bir hatırlamaya çalışalım. Bu görüşe göre hidrojenlerin biriktirildiği bir yer bulunmakta. Mitokondride zarlar arası bölge, kloroplastta ise tilakoit boşluk olarak bilmeliyiz bunu. Tabi böylece E T S için bir zar sistemine gereksinim duyulduğunu da anlamış oluyoruz. Tabi bu durumda prokaryot hücre tipine sahip canlılarda oksijenli solunumun bu kıvrımlı yapılar diye bahsini ettiğimiz mezozom kısımlarında gerçekleştiğinde buradan hatırlayalım hemen. Şimdi önce kloroplastlardaki E T S'nin nasıl çalıştığına bakalım. E T S elemanlarından bazılarının hidrojenleri stromadan tilakoit boşluğa çekerken, bu arada ışık aracılığıyla suyun fotolize uğraması ve oluşan hidrojenlerin tilakoit boşlukta birikmesi sağlanır. Biriken hidrojenler zar üzerine yerleşmiş, yani tilakoit zar üzerine yerleşmiş olan A T P sentaz enzimi aracılığıyla stromaya çekilir ve bu arada da A T P sentezi gerçekleşir. Kloroplastlardaki hikaye böyle. Şimdi mitokondriye bakalım. Mitokondride ise Krista üzerine yerleşmiş olan elektron taşıma sistemi elemanları hidrojenleri matriksten zarlar arası bölgeye pompalar. Zarlar arası bölgede biriken protonlar daha sonra yine zar üzerine yerleşmiş olan A T P sentaz enzimi aracılığıyla tekrardan matrikse geri çekilir. İşte bu aşamada A T P sentezi gerçekleşir. Geri çekilen bu hidrojenlerin yine oksijen tarafından tutulduğunu ve suyun da oluştuğunu burada görmekteyiz. Arkadaşlar bu açıdan mitokondri ve kloroplastlardaki enerji dönüşümleri, tepkimeleri birbirine benzer. Unutmayalım, hidrojenlerin biriktirildiği kısım mitokondride zarlar arası bölge iken kloroplastlarda ise tilakoit boşluktur. Şimdi verileri inceleyebiliriz. bir. Elektronlar sistem üzerinden ilerlerken enerjilerini kaybeder. Evet, bu doğru. Sistem üzerinde derken E T S'yi kastediyor. E T S üzerindeki elemanlar bir dizi indirgenme, yükseltgenme tepkimeleriyle elektronların enerjileri açığa çıkıyor ve A T P üretiliyor. Evet, bu ifade doğru. iki.
F A D H iki ve N A D H moleküllerinden ayrılan protonlar su oluşumunda görev alır. Evet, son aşamada önce zarlar arası bölgede biriktirilen hidrojenler daha sonra matrikse çekilirken, A T P sentaz enzimi aracılığıyla çekilirken bu hidrojenlerin oksijen tarafından tutulması ve suyun oluşması gözleniyordu. Evet, bu ifade de doğru. üç. E T S elemanlarının tamamı protonların matrikse geçmesini sağlar demiş. Hayır, matrikse geçişi sağlayan A T P sentaz enzimi. Bu açıdan bu ifade yanlış bir ifade. Dolayısıyla bir ve iki numaralı ifadeler doğru. Bizim doğru seçeneğimiz Bursa olmalı.